Yani birbirinize cevap hakkı doğuracak şeyler söylemeyeceğinizi düşündüğüm için kuraya gerek kalmadan böyle bir durum yaptım. İnşallah ben mahcup etmezsiniz yani beni.
Emin olmasın başkanım. Öyle bir şeyimiz olmaz. O benim kızım zaten. Sıkıntı yok.
Teşekkürler abi.
Sayın İl Başkanım, Sayın Milletvekilim, değerli Gerze İlçe Başkanım, ilçe başkanlarım, siyasi parti temsilcileri, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, Cumhuriyet Halk Partili üyelerim, misafirlerimiz, değerli muhtarlarım, Cumhuriyet Halk Partili üyelerim, değerli hazırun, hepiniz ilçe kongremize hoş geldiniz. Kısaca sizlere özgeçmişimi anlatmak istiyorum. Gerze Türkmenlioğlu köyü doğumluyum. İlkokulu Dikmen Serbest köyünde okudum. Gerze'de orta lise öğrenimimden sonra Anadolu Üniversitesi İşletme ve ikinci olarak Erzurum Atatürk Üniversitesi Acil Afet Yönetimi mezunuyum. İş hayatımın tamamını 30 yıl Bursa'da tamamladım. 5 yıl gıda, otomotiv ve 24 yılımı da 2500 kişinin çalıştığı tekstil sektörünün öncü büyük bir kuruluşunun departmanlarında yönetici olarak görev yaptım. Emekliliğim neticesinde 11 yıldır Gerze'de, memleketimde, sosyal hayatın içinde her alanda görevler almaktayım. Gerze sevdalısıyım. Cumhuriyet Halk Partimiz Kurtuluş Savaşı mücadelesini vermiş olduğu ruhunun içinden doğmuş ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından 1923 yılında Cumhuriyet Halk Fırkası olarak kurulmuştur. Bizler de hep beraber altı okun işareti doğrultusunda bu mücadeleyi devam ettiriyoruz. Değerli Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri, değerli delegelerim, ben kendimi Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir neferi, dava gönüllüsü olarak gördüm hep. Atamızın bizlere emanet ettiği altı okun değerlerine sahip çıkmaya çalıştım. 11 yıldan bu yana Gerze ilçe örgütümüz içerisinde siz değerli üyelerimin bana verdiği görevleri yıllarca en iyi şekilde yapmaya gayret gösterdim. Gerze halkının 2019 yerel seçimlerinde bana vermiş olduğu Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Meclis Üyeliği görevimi en iyi şekilde yapmaya çalıştım ve halen de bu görevimi yapıyorum. Mecliste Gerze halkımızın zararına, belediyemiz kurumsal yapısına zarar verecek kararlara şiddetle karşı durdum. Burada Cumhuriyet Halk Partisi Gerze İlçe Örgütü'nü En iyi bir şekilde temsil ettiğimin bilincindeyim. Aynı zamanda 4,5 yıldır ilçe yönetim kurulu üyesi olarak da görevdeyim. Yönetim içerisinde yönetim kurulu arkadaşlarımın desteğiyle bana verilen bilişim sorumluluğu, kadın ve gençlik kolları sorumluluğunu başarılı bir şekilde yürüttüğümü düşünüyorum. Gençlik kolları yapılanmasında önemli ilerlemeler sağlayarak, projeler oluşturarak uyguladım. Gençlik örgütlenmesinde yerel gençlerimize önem verdim. Yerelde gençlerimizle bu işi yaptığımız Cumhuriyet Halk Partisi daha ileriye götüreceğimin bilincindeyim. Geleceğimiz olan liseli gençlerimiz ile güçlü bağlar oluşturarak Gerze Halkçı Liseliler örgütlenmesini başararak uyguladık. Kadın kollarımızın oluşturulma, yapılandırma ve çalışmalarında aktif olarak hep yanlarında oldum. En son ülke genelinde girdiğimiz genel seçimlerde gece gündüz demeden evimin kapısını unutma pahasına tüm çalışmaların içerisinde oldum. Gündüz seçim ziyaretlerine, köylerimize, mahallelerimize kapı kapı koşarken geceleri partide seçim günü için hazırlıklarımı yaptım. Gençlerimizle birlikte elektrik direklerine, çatılara çıktım, pankart astım. Afiş, broşür asmaktan dolayı emniyette gençlerimle birlikte ifade verdim. Ben partinin mutfağından geliyorum, emekten geliyorum. Size söz değerli yönetimimle birlikte daha çok çalışmalar yapmaya size söz veriyorum. Sizlere Gerze'ye kendimi anlatmama, ifade etmeme aslında pek gerek de duymuyorum ama sizler çok değerli delegelerim, hak, adalet, emek ve çalışmak benim tek felsefem. Sizlerin kararına, desteğinize, vicdanınıza yürekten inanıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin en önemli karar vericisinin üyelerimin olmasını, şu anda uygulanan tüzüğün buna göre düzenlenmesini gönülden istiyorum. Ocu bucu adamcı zihniyetine ve buna yol açan bu delege sisteminin son bulmasını istiyorum. İlçe başkan adaylarımı, belediye başkan adaylarımı, meclis üyelerimi, milletvekili adaylarımı, tüm partili üyelerimin sandığa giderek kendi oylarıyla seçmesini partimiz adına yakışır bir şekilde Cumhuriyet ve demokrasimizin değerlerini partimizin en tabanından tavanına yayılmasını istiyorum. Bizlerin parçalanmaya, bölünmeye değil, tek yumruk, birlikte olmaya, çoğalmaya ihtiyacımız var. Listemi oluşturan yönetim kurulu üyelerimi hepiniz çok iyi tanıyorsunuz. Her kesimden çok değerli, deneyimli, üretken, çalışkan isimler var. Emekçi, esnaf, kadın arkadaşlarım var, gençlerim var. Hep yeni, bembeyaz bir sayfa ile ilçe örgütümüzü ileriye taşıyacak değerli bir listeyle sizlerden onay istiyorum, destek istiyorum. Sizleri selamlamadan önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çok önemli manevi sözleriyle sonlandırmak istiyorum.
Benim büyük eserim, iki tane eserim vardır. Biri Türkiye Cumhuriyeti, diğeri Cumhuriyet Halk Partisi'dir demiştir. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti, yaşasın atamızın bizlere emanet ettiği Cumhuriyet Halk Partisi. Zaman bölünme değil, birlik zamanı, tek yumruk zamanı. Sizleri Cumhuriyet Halk Partisi ailemi çok seviyorum. Hepinizi canı gönülden selamlıyorum. Sağlıcakla kalın.
Teşekkür ediyoruz.